Sağ olun.
Ve akademisyen Profesör Doktor Muharrem Ekşi. Hoş geldiniz Muharrem Hocam.
Hoş bulduk Seyfettin Hocama. İstanbul'dan selamlar.
Peki, aslında yeteri üzerine çekti. Sözleri de oldukça önemliydi. Onları da değerlendireceğiz görüntülerle birlikte. Muharrem Hocam, sizleri hemen böyle davet edeceğim. Açılış için sizlerin değerlendirmesini alacağım. Şimdi herkes Suriye'de böyle Türkiye'nin tek taraflı olarak bir politika yürüttüğü gibi bir algıya kapılmıştı. Ama Başkan Erdoğan'ın özellikle kurduğu şu cümle, Suriye'nin istikrarının muhafazası noktasında Trump ve Sayın Putin'le anlayış birliği içindeyiz mesajı belki de o muammaya düşen herkese net bir cevap oldu.
Tabii bunu Sayın Cumhurbaşkanımız şimdi Antalya Diplomasi Forumu'nda bunu söylem düzeyinde söylüyor ama eylem düzeyinde de baktığımızda Esad devrildikten hemen sonra Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan tek taraflı hareket etmeyip hatta ve hatta Türk yetkililer Esad'ın düşmesinde bizim dahlimiz yoktur da gelen ima yapmalarına rağmen ki Trump'ın söylemleri yalanlanmadığına göre Esad'ın devrilmesini Sayın Cumhurbaşkanı yani Türkiye'nin büyük rolü olduğunu açıklamalarında söyledi. Esad'ın devrilmesinden hemen sonra Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Körfez ülkeleriyle toplantı yaptı. Esad'ın sonrası Suriye'nin yeniden inşa ve imarında Körfez'in olması gerekiyor. Çünkü hakikaten 13-14 yıllık neredeyse hiç alakası olmayan Danimarka bile Suriye'yi bombaladı. Dolayısıyla Şam hariç hemen hemen Suriye'de bombalanmayan yer kalmadı. Dolayısıyla yeniden bir Suriye'yi inşa etmek lazım. Yeni bir devlet, istikrarlı bölgesine terör üretmeyen, göç vermeyen, hatta tam tersi iç savaş nedeniyle başta Türkiye olmak üzere Orta Doğu ve Avrupa'ya, dünyanın çeşitli yerlerine giden Suriyeli sığınmacıları ve mültecileri geri almak için olmazsa olmaz nedir? Suriye'yi yeniden ayağa kaldırmak, imar ve inşa. Dünyada Ukrayna'yı tutun da Afrika'dan Suriye'ye kadar imar ve inşada en fazla fon ayırabilecek ülkeler kim? Körfez ülkeleri, Körfez sermayesi. Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Esad sonrası hemen Körfez ülkelerine gitti. Orada bir platform oluşturarak Suriye'nin komşuları, Suriye'nin dostları olarak aynen iç savaş döneminde de hatırlayın Türkiye bunu kurmuştu. Evet. Dolayısıyla fiili olarak eylem düzeyinde de yaptı. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı küresel kamu diplomasi merkezi haline gelen Antalya Diplomasi Forumu ki bugün dördüncüsü düzenleniyor.
Bu Antalya Diplomasi Forumu kendisinin bir özelliği var. Dünyada bu tür forumlar düzenli, sistematik, her yıl ya da yılda iki defa yapılan bu tür forumlar, işte Rusların Valdai, Almanların Avrupa'nın Münih Güvenlik Konferansı, ekonomi temelli olan Davos gibi zirveler ülkeleri küresel aktör konumuna getiren, ülkeyi küresel diplomasinin merkezi haline getiren bir forum işlevi söz konusu.
Ki katılımlar da onu gösteriyor zaten.
Tabii Antalya Diplomasi Forumu'na, bu dördüncüsüne 40'tan fazla devlet ve hükümet başkanları, büyükelçiler, siyasiler, akademisyenler, kanaat önderleri ve öğrenciler de söz konusu. Dolayısıyla Antalya Diplomasi Forumu bugün evet dördüncüsü düzenleniyor ve dünyada hakikaten bir marka haline de geliyor ve bu Türkiye'nin sadece ve sadece kendi ismiyle müsemma Antalya Diplomasi Forumu Türkiye'nin kamu diplomasisi forumudur. Küresel kamu diplomasisi faaliyetidir ve orada hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem Dışişleri Bakanlarımız ve diğer Enerji, Ulaştırma Bakanları diğer ülkelerle birebir hükümet yetkilileri ve büyükelçilerle yaptıkları bağlantılarla Türkiye'den küresel bağlantılar kuruyor. Bu da çok önemli çünkü dünya 90'lardan itibaren bağlantısallık, bağlantı halinde network dünyasına dönüşmesi dolayısıyla ülkelerin ekonomik, siyasi, ticari, askeri gelişmesi diğer ülkelerle, aktörlerle, uluslararası aktörlerle hem devlet hem devlet dışı aktörlerle kurduğu bağlantılarla söz konusu olur. O yüzden de bunun merkezi Türkiye ve buradan, merkezden, Türkiye'den küresel söylem ifade ediyor. Sayın Cumhurbaşkanı küresel düzeyde bütün dünyada ses getiren en büyük söylemi neydi? Bütün şu anda yıkılan uluslararası sisteme, adaletsizliğe karşı dünya beşten büyüktür söylemini ifade etti. Dünyadaki uluslararası kurumların, uluslararası hukukun, hatta temel insan haklarının Gazze Savaşı'yla hiçe sayıldığını bir kez daha, yani Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde de bunu Sayın Cumhurbaşkanı ifade ediyor.
Dile getirdi.
Ama Antalya Diplomasi Forumu'nda da en temelde bunu ifade ettikten sonra Gazze'ye, İsrail'e vurgusu var. Tabii ki Suriye, Sayın Cumhurbaşkanı da ifade etti. Türkiye'nin 911 kilometrelik sınırı olan bir yer. Doğrudan Türk dış politikasını etkileyen, hatta 2011'de iç savaş başladığından bugüne Türk dış politikasının odak noktası haline gelmişti Suriye.
Ki o yüzden de Suriye'nin güvenliğini kendimizden ayrı görmeyiz ifadesini kullandı.
Bunun diplomatik ifadesini söyleyeyim. Yani Suriye'nin güvenliğini <coughs> kendimizden ayrı görmeyiz. Kamuoyuna tabii, küresel kamuoyuna burada sesleniyor Sayın Cumhurbaşkanı. Eğer bunu bir büyükelçi, diplomat söyleseydi, bunun anlamı <coughs> Suriye'nin toprak bütünlüğü Türkiye'nin kırmızı çizgisidir demektir.
Ama Başkan Erdoğan bunu bizzat dile getirince haliyle mesaj <coughs> daha da büyük bir şekilde ulaştı. Şimdi o mesajlarda önemli bir nokta daha vardı. Hemen Seyfettin Hocama da açılış sözü vermek. Neden hala harekete geçmiyor ya da harekete geçirebilecek ne olabilir?
Şöyle, Gazze Savaşı 7 Ekim'den başladıktan sonra dikkat ederseniz Arap dünyası, Körfez ülkelerinin medyasına baktığımızda ve Körfez ülkelerinin özellikle de Suudi Arabistan'ın politikasına baktığımızda bir tane anlaşma kritik dönemde Trump'ın birinci döneminde Eylül 2020'de imzalanan İbrahim Anlaşmalarıyla biz şunu gördük. Körfez Arap ülkeleri İran'ın İsrail'e saldırısında İsrail'i koruyan bir duruma düştüler. Yani bir anlamda İbrahim Anlaşmaları aslında NATO'nun Orta Doğusu haline geldi. Ve Körfez ülkeleri Gazze'yi savunmazken İsrail'i savundu. O yüzden de Gazze Savaşı'nda İsrail'in bir yandan Hamas'a, diğer yandan Hizbullah'a, hatta ve hatta İran'a saldırıları Körfez Arap ülkeleri için İsrail onların politikalarını gerçekleştiren bir vekil aktör konumunda oldu. Çünkü Hamas, Hizbullah, İran, Körfez ülkeleri için bir tehdit. Hamas'ı, Hizbullah'ı Körfez ülkeleri terör örgütü olarak görüyor. Ne zaman Körfez ülkeleri bu susmalarının bedelini ödemeye kalktılar? Donald Trump ikinci dönemine seçilip Gazze'yi tatil beldesine dönüştüreceğim ve Filistinlileri de Arap ülkelerine sürgün edeceğim dediğinde Körfez ülkeleri hemen bir anda kendilerine geldi. Bu planı kabul edemeyiz.
Meşhur Mısır planı Arap zirvesinde uygulandı. Kabul edildi Trump'ın planına karşı. Ama o güne kadar bırakın karşı durmayı, İsrail desteklendi. Hatta İsrail'in politikaları, İsrail'in saldırıları Körfez ülkelerinin yapamadığını yaptı. O yüzden de İsrail bir nevi Körfez ülkelerinin vekil aktörü oldu. Dolayısıyla Körfez ülkeleri için mesele bu. Ama Gazze Savaşı sadece Orta Doğu için değil, küresel düzeyde uluslararası sistemin temel parametrelerini çatırdattı. Uluslararası sistemin işlemediğini, çaresizliğini, dünyanın bir nevi bakanlar kurulu olan, uluslararası güvenlikten sorumlu olan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin çalışmadığını gösterdi. Uluslararası örgütlerin işlevsizliğini gösterdi. Öyle ki İsrail Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri, yani Birleşmiş Milletler'in bir anlamda patronunu Gazze'ye insani yardım için dahi sokmadığı gibi Gazze'de Birleşmiş Milletler çadırlarını, yardım konvoylarını vurdu.
Guterres'in biz Birleşmiş Milletler Kürsüsü'ndeki o çaresizliğini anlattığı konuşmasına bile dünya, yani buna bile şahit oldu.
O yüzden Gazze Savaşı sistemik bir sorun. Sistemik kırılmayı ortaya çıkardı. Uluslararası sistemin işlemediğini, yıkıldığını gösterdi. Uluslararası örgütlerin işlevsizliğini gösterdi ve artık dünya toplumu, insanlar uluslararası örgütlere 90'lardaki gibi artık güvenmiyor. Ama aynı zamanda şunu da ortaya çıkardı. Gazze Savaşı, İsrail'in saldırıları. Batılı devletlerle batılı toplumlar arasında bir ayrışma. Dikkat edin, Gazze Savaşı'na en fazla destek gösterileri batılı başkentlerde, batılı şehirlerde gerçekleşti.
Hem Avrupa başkentleri, Avrupa şehirlerinde hem Amerika Birleşik Devletleri'nde bunlara şahit olduk.
Ve Gazze Savaşı'yla Filistin meselesi artık küresel vicdan meselesi haline gelmiştir.
Son bir cümle alabilirsem. Peki Seyfettin Hocam.